Almanya'nın çok tatlı küçük şehirlerinden birine geldik. Kasaba daha doğrusu. Rüdesheim'dayız.
Hadi gidelim biz. Burası korkunç bir yer.
Ben Fransa'da hissediyorum şu anda kendimi.
Güzel, sıcak, atmosferi sıcak, güzel bir kasaba.
<laughs> Rüdesheim'ın şarap çeşmesi diye geçiyor bu çeşme. Tam karşısında da Jakobus Kilisesi var. Döner, üstünde biraz salata, domates ve bol sos. Rüdesheim'a tepeden bakıyoruz şimdi. En yüksek noktasına geldik. Niederwalddenkmal'deyiz. Niederwald anıtı. Merhaba. 4 günlük hostel tatilimiz vardı. Hava da çok güzeldi. İspanya'dan sonra bir yere gitmedik bir süredir. En son İspanya gezimizi yapmıştık. Biz de güneşi ve bu 4 günlük tatili değerlendirelim dedik ve Hessen'in, Almanya'nın çok tatlı küçük şehirlerinden birine geldik. Kasaba daha doğrusu Rüdesheim'dayız. Rhein bölgesinde bir şarap şehri. Şaraplarıyla ünlü. UNESCO Dünya Mirası listesinde aynı zamanda bir şehir. Şimdi oranın en görülesi yerlerinden birinin önündeyiz. Drosselgasse.
Burası bayağı meşhur bir yermiş.
Evet. Biraz önce çekime başlamadan önce bir insan grubu vardı burada.
Alışveriş.
İçeriye doğru ilerlediler galiba. Buranın böyle küçük sokaklarından bir tanesi, en ünlülerinden bir tanesi. Turistik bir şehir epey. Yani normalde pazar günü Almanya'da sokakta bu kadar kalabalık bulmak çok mümkün değil. Bakalım biz de keşfedeceğiz Rüdesheim'ı.
Hadi. Hadi keşfedelim.
Hadi bakalım.
Güzelmiş bayağı, değil mi? Şeyi böyle değişik.
Ha? Evet. Böyle küçük sokakları seviyorum ya.
Aynen.
Venedik'te de çok var, biliyor musun? Salata 13.90. Schnitzel 13.90.
Bak.
So everyone, yeah, you need your hands. Turn off the trousers. So, and we have a 12. Same. Bring the glasses back.
Hı?
Ne yazıyor? Hayat kötü şarap içmek için çok kısa.
Evet, ne yazıyor?
Girişinde korkutucu resimler falan var herhalde. Çocukla girilmez yani buraya.
Evet.
Hadi gidelim biz. Burası korkunç bir yer. Ama merak yani girilebilir, meraklı böyle birkaç resim gördüm ben. Korkutucu ama şey hani ilgisini çekenler için, ilgilenen insanlar için güzel bir şeyi var. Yeri var yani. Nasıl bir şehir genel olarak? Dur seni çekeyim o zaman. Ben kendim çekeyim. Beraber mi konuşalım? Hadi bu sefer beraber konuşalım.
Beraber konuşalım.
Hani Almanya denilince akla gelecek şehirlerden bir tanesi değil. Hani Köln, Berlin, Frankfurt derken bu küçük bir şehir.
Evet. Nehir kenarında, Rhein'in kenarında.
O yüzden Rhein'in kenarında.
O bütün şeyi, atmosferi değiştiriyor tabii yani. Hani böyle nehir kenarında ya da deniz kenarında küçük bir kasaba gibi.
Evet.
Şarapçılık çok varmış burada. Yerel bir sürü şarabı var, şarap dükkanları çok var.
Şaraplarıyla ünlü bir bölge olduğu için her köşe başında bir şarap dükkanı var. Bir tane deniyorsunuz. Tabii satın almak için deniyorsunuz.
Tadıyorsunuz.
Hani öyle rastgele denetmiyorlar da. Satın almak isteyenler deniyor. Biz de şimdi turumuzun sonunda hani taşımamak için turun sonunda biz de bir bakarız yani buralara. Ona göre bir tane birkaç şarap bakarız, deneriz.
Deneyeceğiz biraz. Aynen.
Hem fiyatlarına bakarız.
Bir kırmızı bir beyaz.
Olabilir. Yani her yer şarap dükkanı. Değil mi? İlginç yani.
Yolda ama bütün yolda tamamen üzüm bağları yani.
Hmm,
Nehrin iki tarafında, Rhein'in iki tarafında sadece üzüm bağı neredeyse.
aynen.
Yani şarapçılık temel geçim kaynağı gibi sanki.
Yani şarap güzel. Ya böyle şey oluyor böyle olduğu zaman biraz Almanya gibi değil de biraz daha farklı bir yerdeyim. Biraz tatil yeri gibi ise.
Fransa gibi.
Şimdi Almanya deyince insanın aklına sanayi, üretim devi, sanayi falan geliyor ama Almanya aynı zamanda çok ciddi bir tarım toplumu yani. Onun da etkisi var.
Ben Fransa'da hissediyorum şu anda kendimi.
Güzel, sıcak atmosferi sıcak güzel bir kasaba.
<laughs> Evet.
Şehir yani şehir ama kasaba bizim için yani. Güzel bir şehir.
Hadi devam.
Hadi devam edip biraz daha dolaşalım.
Rüdesheim'ın merkezindeyiz. Rüdesheim'a Weinbrunnen, yani Rüdesheim'ın şarap çeşmesi diye geçiyor bu çeşme. Tam karşısında da Jakobus Kilisesi var. San Jakobus Kilisesi 11. yüzyılda yapılmış. İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle hava saldırılarında büyük zarar görmüş. Sonradan tekrar restore edilmiş. Böyle bir kilise.
Ekim ne yaptın? Mum mu tekti?
Mum yaptım.
Ne diledin söyle onu da.
Kocaman.
Hadi gidelim o zaman.
Bakalım Ekim'in dileği kabul olacak mı? Kocaman kremalı bir pasta.
Burada mı?
İki tane döner sandviç. Soslarınız nedir? İkisi de Knoblauch olsun. Döner sandviç. Bir tanesine az sos, bir tanesine bol olabilir. Evet. Ona sos koy.
Biraz Almanya döneri değil mi?
Evet.
<laughs>
Bizim bir geleneğimiz var. Gittiğimiz farklı Alman şehirlerinde bir döner yiyoruz bir kere. Almanya'da dönerlerle ilgili fikrimiz olsun diye şimdi burada deniyoruz döneri.
Bu döner box, Almanya'da böyle bir şey var değil mi? Döner box diye.
Evet. Kutunun içinde veriyorlar.
İçinde, kutunun içinde.
Biraz patatesle birlikte ekmeksiz döner.
Evet şöyle. Aynen.
Şimdi benimki de geliyor.
Ekmek yemeyenler için güzel bir çözüm aslında. Benimkisi de normal ekmek arası ama burada böyle çok sos, salata falan çok koyuyorlar içine. Bu değişik bir şey. Bakalım nasıl.
Seninki de geldi. Seninki bayağı artık soslu yani.
Ben normalde hep az soslu deniyordum.
<laughs>
Bu sefer bol soslu denemek istedim.
Göstersene bakayım şöyle be.
Evet, Alman döneri gördüğünüz gibi.
<laughs> Bir göster bakayım, içini aç şöyle. Oo.
Döner, üstünde biraz salata, domates ve bol sos. Bu yoğurt ve sarımsak var bunda.
Evet.
İsterseniz beyaz peynir de koyabiliyorlar. Bunun üstüne böyle. Biz henüz o aşamaya geçemedik. Değil mi?
Ben çok az, genelde çok az soslu yiyorum genelde. Yani böyle çok az.
Evet. Ben de öyle ama bu sefer bir denemek istedim ya.
Hiç bazen hiç kattırmıyorum. Sen soslu mu seviyorsun oğlum, sossuz mu?
Ben bunu seviyorum aslında.
Evet. Şarap deneyeceğiz. Çilek şarabı bulduk burada bir yerde. 1 euroya böyle küçük bir şey denetiyorlar. Bir deneyeceğiz. Beğenirsek alacağız. Ya.
Foto ist 6 Euro, eine Bowle nur 2. Inklusive Pfand und Sie können das Glas behalten. Und Foto ist dabei.
Zum Wohl. <laughs>
Ja, machen wir doch.
Fotoğraf 6 euroymuş. İçerseniz 2 euro dedi.
Ah ja, das ist vollkommen korrekt.
Tokan düştü. Ekim ne? Tokan düştü Neşe.
Çilek kokuyor.
Ben de bir toplayayım. Evet.
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Hmm.
Çok lezzetli.
Şöyle bir göstereyim.
Harika. Tam şey gibi. Böyle sıcak yaz gününde tam bizim balkonda içmelik yani. Kesin bir şişe almamız lazım.
Bir şişe alalım mı?
Hafif çilek tadı geliyor.
Hmm.
Çok hafif. Alkol tadı gelmiyor bana açıkçası. %7 alkollü. Çok yoğun alkol yok. Ben çok beğendim.
Hmm. İlginç yani.
Hafif de gazlı galiba.
Prost.
Dur şöyle yapayım. <laughs>
Foto 6 euro. Sadece foto olursa 6 euro. İçerseniz bunlarla birlikte foto bedava dedi. Yani içmezsen fotoğraf çekme dedi.
Foto çekme.
<laughs>
Burası herhalde meşhur bir yer.
Sıra var önünde.
Hı. 2 euro veriyorsun. İstersen bardağa götürüyorsun, istersen bırakıyorsun.
Evet.
Sonra 1 euronu geri alıyorsun.
Verince şimdi 1 euromuzu geri alacağız.
Götürelim mi bunu da?
Bunun yerine bir şişe daha alabiliriz bence.
<laughs> Çok özel bir şey yani, hatırası kalır diye belki de Drosselgasse hatırası.
Gerek yok. Ya.
Ha?
Çok estetik bulmadım açıkçası.
Yani evet, sadece şey var. Pek bir şey yok yani. Hı. Aldın mı şarabımızı?
Aldım. Gösteriyorum. Budur.
Ne kadar bu?
6,5 euro. 1 litre.
6,5 euro. Buranın kendi özel şarabı.
Evet.
Ya biraz şarap da biraz böyle şey, çilek şarabı gibi böyle.
Çilek şarabı. Evet. Ne biraz şey gibi, ne demek canım, çilek şarabı yani.
Biraz hani, hayır gerçek şarap değil de böyle hani meyve şarabı, birazcık buranın hafifletilmiş şarabı yani.
Evet.
Ya yaz günleri soğuk böyle fresh içeceklerden bir tanesi yani.
Evet. Evet, evet. Çok az alkollü. Böyle biraz buzla güzel bir şey olur diye düşünüyorum.
Evet. Güzel. Şimdi bu şeye gidelim. Bir tane anıt var. Buranın tepesinde yukarıda biraz bir 10 dakikalık arabayla 10 dakika sürüyor.
Evet. Manzarası da güzelmiş.
Oraya gidelim. Tepeden bir görelim bakalım.
Rüdesheim'a tepeden bakıyoruz şimdi. En yüksek noktasına geldik. Niederwalddenkmal'deyiz. Niederwald anıtı. 1870-72 Almanya-Fransa Savaşı'ndan sonra Almanya'nın yeniden doğuşunu simgeleyen bir yapıymış bu. Onun için yapılmış. 35 yok 38 metre yüksekliğinde, toplamda 75 ton ağırlığında böyle devasa bir anıt. Ve karşısında da Rüdesheim manzarası. Harika.
Manzara harika. Buradan üzüm bağları görülüyor. Yeni ekilmiş herhalde. Üzümler yok henüz ama yine de çok güzel görünüyor.
Bu da 1790 yılında yapılmış.
Öyle mi?
Hı hı.
Hı?
Temper. Neydi temper? Şey miydi? Tapınak mıydı?
Gibi sanki. Evet. Güzel. Rüdesheim'i bitirdik. Yavaş yavaş eve doğru yola çıkıyoruz. Keyifliydi. Küçük tatlı bir yer. Bu kadar değil görülmesi gereken yerleri. Birkaç yer daha var. Görülürse güzel olacak. Bir kale var. Kale ve kalenin bahçesi var. Yine şehre böyle güzel bir bakışı olan bir yer. Vaktimiz olmadığı için biz hepsini görmeyeceğiz. Biraz da sonraki seferlere kalsın istedik. Keyifliydi, güzeldi. Özellikle böyle bir Rhein manzarası buradan görmek bence çok güzel.
Evet. Biz yavaş yavaş eve doğru yola çıkalım. Bugünlük bu kadar. Sonraki <laughs> büyük gezimizde veya başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay. Abone olup yorum yazarsanız seviniriz.
Aynen.
<laughs> Bay bay.